Halkbank'ta bunun kardeşi, gerçi onun başında daha büyük dertler var. İşte Amerika'daki davalar, şunlar bunlar. Ona da bakarsak o da burada bak dolaşıyor. Şöyle bir şöyle bir alan düşünelim. Yani bunun içinde burada takılı kaldı. Şu şekilde. Yani şu sağ tarafta gidiyor geliyor. Çok ufaldı işler artık. Yani yirmi otuz kuruşa al ver al ver yapıyorlar. Ama kopartırsa yukarıya otuz beşe doğru yol alır. Yani otuz beşe doğru yol almasa ne olacak ki? Dolar kırk iki buçuk. Yani otuz beşe gitse ne olacak işte? altmış sent falan. Yani bakıldığında esas şöyle bakarsan <laughs> kağıt burada dolaşıyor.